Merhaba. Bugün işletmelerin perde arkasına dalıyoruz. Bir şirketi gerçekten neyin ayakta tuttuğunun, neyin büyüttüğünün sırlarını çözüyoruz. Şöyle bir düşünelim. Kendi işinizi kuruyorsunuz. Aklınıza gelen ilk hedef ne olurdu? Büyük ihtimalle çoğumuzun cevabı para kazanmak olurdu, değil mi? Ama göreceksiniz ki bir işi gerçekten başarıya ulaştırmak için bundan çok daha fazlası gerekiyor. İşte bütün olayın kilitlendiği yer tam da burası. Amaç sadece kasaya para girmesi değil. Asıl hedef gelirinizi ve giderlerinizi masaya koyup aradaki o farkı, yani kârı olabilecek en yüksek seviyeye çıkarmak. Kulağa basit geliyor değil mi? Ama kârı maksimize et dediğiniz anda aslında bir firmanın cevaplaması gereken bir sürü temel ve zorlu sorunun kapısını aralamış oluyorsunuz. Kâra giden yol adeta bir labirent gibi. Ne üreteceğinizden tutun, hangi teknolojiyi seçeceğinize, hatta ne kadar işçi çalıştıracağınıza kadar. Verdiğiniz her bir karar o nihai hedefe, yani maksimum kâra giden patikayı şekillendiriyor. Peki bu bulmacayı çözmeye en temelden başlayalım. Bir işletme gerçekten ne kadar üretebilir? Üretim kapasitesinin sınırları nerede başlar, nerede biter? Bu konuyu daha iyi anlamak için gelin hepimizin sevdiği bir yere gidelim, bir pizzacı dükkanına. Bu basit pizzacı örneği üzerinden aslında devasa fabrikalardan küçük kafelere kadar her işletmeyi etkileyen çok temel bir ekonomik kanununu keşfedeceğiz. Pizzacıdaki o kaosu bir düşünün. Bir şeften iki şefe çıkınca üretim roketledi. Ama beş şef bir araya gelince işler sarpa sardı. İşte bu yaşadığımız durum ekonominin en temel kanunlarından birinin, yani azalan verimler kanununun ta kendisi. Yani buradan çıkarmamız gereken ders çok net. Daha fazlası her zaman daha iyisi demek değildir. Eğer fırınınız yani sabit sermayeniz aynı kalıyorsa mutfağa sürekli yeni şefler yani değişken emek eklemek bir noktadan sonra verimliliği öldürmeye başlar. Üretimin sınırlarını anladık, güzel. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Peki tüm bunların maliyetine? Bir şirketin maliyetlerini düşündüğümüzde aklımıza ne gelir? Kira, faturalar, maaşlar. Genelde buzdağının sadece görünen kısmına odaklanırız. Ama gerçekten doğru kararlar alabilmek için suyun altındaki o devasa gizli maliyetleri de hesaba katmamız lazım. İşte o gizli maliyetin adı fırsat maliyeti. Pizzacımızın sahibi bu dükkanı açmak için sadece para harcamadı, aynı zamanda başka bir şirkette çalışıp kazanabileceği o yüksek maaştan da feragat etti. İşte o vazgeçilen maaş bu işin görünmeyen ama çok gerçek bir maliyetidir. Bu ayrım inanılmaz önemli. Bir muhasebeci sadece cebinizden çıkan paraya yani açık maliyetlere bakar. Ama bir iktisatçı resmin tamamını görmek ister. Hem cebinizden çıkan parayı hem de o seçmediğiniz yolun yani vazgeçtiğiniz fırsatların maliyetini. Şimdi daha da derine iniyoruz. Peki, sadece bir tane daha pizza yapmanın maliyeti ne? Bu basit görünen sorunun cevabı aslında bir şirketin bütün üretim stratejisinin kalbinde yatan marjinal maliyet kavramında saklı.
Bu U şeklindeki eğriyi bir işletmenin maliyet yolculuğu gibi düşünebilirsiniz. Başlangıçta daha fazla ürettikçe verimliliğiniz artar ve pizza başına maliyetiniz düşer. Ama bir noktadan sonra hani o mutfaktaki kaos vardı ya, işte o azalan verimler kanunu devreye girer. Artık her bir yeni pizzayı yapmak giderek daha pahalı hale gelir ve ortalama maliyetleriniz yeniden yükselmeye başlar. Eğrinin U şeklinde olmasının sebebi tam da bu. Tamam, şu ana kadar hep tek bir fırına sıkışıp kaldık. Bu kısa vadeli bir sorundu. Şimdi vites arttıralım ve uzun vadede işlerin nasıl değiştiğine bakalım. İşte şimdi oyunun kuralları tamamen değişiyor. Kısa vadede fırınınızın boyutu gibi bazı şeyler sabittir, eliniz kolunuz bağlıdır. Ama uzun vadeye baktığınızda her şey mümkündür. İsterseniz ikinci fırını alırsınız, isterseniz dükkanı büyütürsünüz, hatta isterseniz dev bir fabrika kurarsınız. Uzun vadede her şey değişkendir. Diğer bir deyişle her şeyi iki katına çıkardığınızı düşünün. Şefleri, fırınları, malzemeleri. Soru şu, pizza üretiminizde tam olarak iki katına çıkar mı? Cevap her zaman basit bir evet olmuyor. Bazı şirketler büyüdükçe daha da verimli hale gelir, buna artan getiri diyoruz. Bazıları için her şey aynı oranda artar, bu sabit getiri ama bazıları için de büyüme, hantallık ve bürokrasi getirir, verimsizleşirler, bu da azalan getiri oluyor. Evet, yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Üretimin sınırlarını anladık, maliyetlerin gerçek yüzünü gördük. Şimdi tüm bu parçaları birleştirip en baştaki o büyük soruya geri dönme zamanı, gerçek kâr nedir? Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, muhasebeci kırk bin liralık bir kâr görüyor. Kağıt üzerinde her şey harika görünüyor. Ama vazgeçilen o elli bin liralık maaşı, yani fırsat maliyetini denkleme dahil ettiğimizde ne oluyor? Bu işletme ekonomik olarak aslında on bin lira zarar ediyor. İşte bu bütün bakış açısını değiştiren an. İşte bu son rakam, yani ekonomik kâr, başarının gerçek sinyalidir. Bir sektörde pozitif ekonomik kâr varsa bu durum yeni girişimciler için adeta bir işaret fişeğidir, onları pazara çeker. Ama negatifse içerideki firmaların acaba doğru yolda mıyım diye kendilerini sorgulamasına neden olur. Ve işte en başa geri döndük. Bu rakamları gördükten sonra siz olsanız o pizzacıyı açık tutmaya devam eder miydiniz? Yoksa vazgeçtiğiniz o maaşlı işe geri mi dönerdiniz? İşte bu her girişimcinin cevaplaması gereken temel soru. Ve artık bu kararın arkasındaki güçlü ekonomik mantığı çok daha iyi anlıyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkürler.